Padok programından herkese merhabalar. Kısa bir ayrılığın ardından tekrar birlikteyiz. Kartal Sezer'le beraber Sakhir Grand Prix'sini konuşacağız. Ama öncesinde bize destek olmak amaçlı kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi istiyoruz. Ayrıca videonun tamamını izledikten sonra yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtirseniz, yani bizim muhabbetimize ortak olursanız çok seviniriz. Çünkü bu iş birlikte güzel diyorum ve hiç uzatmadan Sakhir Grand Prix'sine geçiyorum. Kartal, enteresan bir yarış oldu. Russell'ın belki birinci olacakken bir anda gerilere düşmesi, Mercedes'in artık hatası mı diyeyim, talihsizlik mi diyeyim, onu sana bırakacağım. Leclerc'in hem Verstappen'i yakması, Vettel'in nakıslığı, Bottas'ın senin deyiminle loose taslığı yani ezikliği derken yarışı bana bir genel hatlarıyla değerlendirir misin? Ardından detaylarına inelim.
Valla ilk olarak harika bir yarış izledik. Gerçekten Türkiye, Toskana, bu gerçekten bu üç yarış bu sene bence yani mükemmeldi desek yeridir. Çok gayet iyiydi. Çok heyecanlı bir yarıştı. Hiç olmayacak şeyler oldu. Yani Mercedes'in herhalde çok uzun zamandır bu kadar büyük hata yaptığını hatırlamıyorum. Hata yaptığını hatırlıyorum ama bu kadar zincirleme bir şekilde, organize bir şekilde yarışın kaderiyle oynadıklarını özellikle de mekanikerlerin hiç hatırlamıyorum. Hani Ferrari'den olsun nasıl oldu demeyeceğim şeyleri Mercedes'ten yaşadık. Onun dışında yarışın başı zaten çok değişikti. Leclerc'le Verstappen'in elenmesi, Russell'ın yani bu kadar böyle herkesin dua ettiği diyebileceğim seviyede herkes böyle Russell birinci olsun, birinci olsun diye bir ciddi bir istek, arzu vardı. Çok yaklaştı. Başına abuk subuk olaylar geldi. 8.liğe düştü, 3.lüğe geldi. Tekrar liderliği alıyordu. Hakikaten o kadar çok hikayesi var ki. Perez aynı şekilde, Perez'i konuşmazsak olmaz.
Olmaz.
Yani daha 40. 50. saniyede birinci turun başında sen sonunculuğa düş. Yarış bittiğinde birinci ol. İnanılmaz bir yarıştı bence. Ben çok keyif aldım izlerken.
O zaman şöyle yapalım. Sergio Perez'le başlayarak detaylandırmaya başlayalım yarışı. Kalkışta aslında çok da bir olaylı bir kalkış olmadı gibi ilk başlarda.
Hı hı.
En azından ilk virajı dönerken. Bir Russell'ın hatağını gördük. Verstappen içeriden gelirken bir anda Leclerc'in Perez'in arka tekerine dokunmasıyla birlikte burada Verstappen şanssızlığını görüyorum. Leclerc'in de bence hatasını görüyorum. Bu yarışı gerçekten kazanabileceğini düşünüyorum. 3 pilottan ikisi yarış dışı kaldı. Perez toparladı. Perez'in bu gelişini, daha hala takımının olmayışını, muhtemel takımını, sezonun artık son yarışına geliyoruz. Ne olur ne biter, kulis bilgileri, Motorsport Türkiye, işte Tutkumuz F1, bunları haberlerini, işte yurt dışındaki haberleri bize gösteriyorlar. Sen ne düşünüyorsun Perez hakkında?
Perez bence yani gerçekten eğer ki önümüzdeki sene Formula 1'de olmayacaksa bu bence Formula 1'in bir ayıbıdır. Bu net yani. Bir kere sana hep istikrar, istikrar yani. İlk onun içinde mutlaka Perez'i görüyorsun. Ricciardo, Perez bunlar bence Formula 1'in belki top pilotları değil ama her zaman için heyecan katan, her zaman için potansiyeli olan ve her zaman için yani ne vereceğini bilirsin. Belki 10 üzerinden 9'luk değil ama biliyorsun ki 10 üzerinden 5'lik de değil. Tam ideal bence her takımda ikinci pilot dahi olabilecek cinsten pilotlar. O yüzden Perez'in bir kere önümüzdeki sene kesinlikle olması lazım, bu birincisi. İkincisi yarıştaki ritmini, temposunu ayakta alkışlıyorum. Gerçekten bence yani bir program yaparsak böyle bu sezonu değerlendirdiğimiz Perez'in bu performansını kesinlikle koymamız lazım.
Yapacağız.
Kesinlikle yani. Nasıl hani Hamilton'dan bahsediyorduk, lastiklerini saklaması çok büyük bir şeyse Perez'in de bu yaptığı inanılmaz bir olay bana sorarsan. Çünkü geçişin hakikaten çok zor olduğu, hava koridorlarını yakalaman gereken bir pistten bahsediyorsun. Sen burada en arkaya düşüyorsun. Yarış bittiğinde podyumda birinci sıradasın. Yani inanılmaz bir şey bence. Bir kere herkesin Perez'i bir alkışlaması lazım. Bu birincisi. İkincisi, kalkışı çok güzel özetledin. Bottas yapamıyor. Adam yapamıyor abi. Startta adam bir böyle yok yani. Kayıp. Gerçekten kayıp. Ondan sonra zaten bir Russell'a kaybetti bir şeyde start düzlüğünde.
Evet.
Sonrasında Leclerc Vettel'in böyle şikayet ettiği kadar hakikaten var ya, bu kadar da acemi olunmaz kardeşim. Her seferinde potansiyel bir riskin içinde, potansiyel bir kazanın içinde, sakarlığın içinde Leclerc var. Yani Leclerc eğer diyorsa ki ben top seviye bir pilot olacağım, önce bunu düzeltmesi lazım bence. Çok sakar. Verstappen'in elenmesi bence benim gizli favorim açıkçası Verstappen'di bu yarışta. Verstappen için çok uygun bir alandı bence bu pist.
Benim gizli favorim değil, bayağı favorim Verstappen'di. Çünkü Bottas'ın lider başladığını gördüğüm an dedim ki hadi bakalım kim kazanır merak ediyorum.
Evet, gerçekten öyle. Russell'ın tecrübesizliği, Bottas'ın loserlığı derken Verstappen benim için gerçekten birinci olur diyordum. Çok büyük şanssızlık bence. Leclerc'e çok büyük sitem etti. Çok haklı. Çok haklı. Yani yapılacak iş değil kardeşim. Sen ne olursa olsun o kadar gözü karartıp araya dalmanın hiçbir manası yok bence. Verstappen için çok kayıp bir yarış oldu. Bottas zaten artık diyecek sözüm yok. Yani Bottas bir Binotto, iki Ferrari genel durumu, üç de Bottas. Bu üçünü artık yani konuşa konuşa dilimizde tüy bitti.
Yani sen yani üçüncü, dördüncü de ben ekleyeyim mi? Bence sadece motor sporlarına değil genel olarak buradan NATO, Birleşmiş Milletler, Avrupa Güvenlik Konseyi, bütün artık dünyada G20 zirvesi, artık kimse bu dünyanın güvenliğiyle ilgili toplantılar yapan ülkeler Grosjean'ın ehliyetine el koyması gerekiyor.
Tekerlekli hiçbir şeye verilmemesi lazım. Ya geçen hafta olamadık hani senin bir özel bir sebebinden dolayı ama olsaydık ben bütün program Bahreyn yarışında öncelikle geçmiş olsun ama bu kadar saçmalık. Ben Leclerc'in yaptığı da böyle bir şeydi aslında bu yarışta. Yani orada yani normal trafikte aynası sağ aynanı kullanmadan sağlama yapamazsın, sollama yapamazsın.
Kesinlikle.
Leclerc de burada önündeki arabanın koskoca tekerini görmeden, ya bu sakarlıktan daha farklı şey olarak ben bunu şöyle görüyorum. Eksiklik. Yarış kontrolü de mesela ben bunu Hamilton'da hiç görmüyorum. Verstappen'de hiç görmüyorum. Her ne olursa olsun ezik de olsan Bottas'ta göremezsin. Raikkonen'de göremezsin. Bu Vettel'de de göremezsin aslında böyle şeyleri.
Evet.
Bak Vettel hiçbir zaman gidip bu kaza yapmaz. Yapılanların içinde olur. Ama gidip kendisi yapmaz. Bu winner adamların, yani daha önce yarış kazanmış adamların, şampiyonluğu böyle dolu dolu kazanan takımlı sürücülerin böyle hataları yok. Leclerc bugün hani yarışta şunu gösterdi bize.
Kesinlikle.
Russell, hani ikinci soruma sorayım sana hemen. Russell şimdi Williams'tayken bu kadar adam geçemiyordu. Ama Mercedes'e geldiğimizde pit hatalarına rağmen, lastik patlatmasına rağmen takır takır yine ikinciliğe falan gelmeye başladı. Tak yükseldi, etti. Hani eskiden derlerdi ya, pilotların yeteneği daha önemliydi arabalardan ziyade.
Hı hı.
Artık büyük ihtimal herhalde bu tartışmada, bu yarışta bence biraz sonlandı gibi. Bu işin %70 araba, %30 pilot oldu.
Evet.
Bence ortaya çıktı gibi. Çünkü Russell'ı şimdi bu yarışta tekrar Williams'a koysak belki 14, 13.
Kesinlikle.
Yine 2-3 kişi ama Mercedes de yine öne attı. Leclerc burada kendine nasıl yer bulacak? Büyük ihtimal Lewis Hamilton yerine şimdi o diğer haberi de geçeceğim. Russell gelecek. Russell buraya gelmezse Red Bull'a gidecek belki de. Red Bull ilgileniyor. Leclerc'in burada yapması gereken ne olması lazım?
Leclerc'in bence burada yapması gereken şu: <laughs> Ferrari'den ayrılması lazım. Yani çok net. Ferrari'nin başındaki zat olduğu sürece ey Binotto diyorum buradan, hiçbir şey olmaz Ferrari'den. Leclerc ne yapsa boş, ne yapsa boş yani. Ferrari'nin ya şey görmedim mi zaten sonuçlarda Mercedes motorlar ilk onda kaçta, Renault motorlar ilk onda kaçta, Ferrari motorlar ilk onda bir tane bile yok yani. Burada da kusura bakma da yani hadi o pilot, o pilot, o herkes mi ya? Bu kadar da olmaz ki abi. Yani gerçekten Ferrari ile bir ayrışması lazım, bu birincisi. İkincisi, mutlaka bu kadar gözü karartmak doğru bir şey değil. Öyle araya girdim falan filan. Her seferinde bunu yapıyor. Vettel de bundan mesela şikayetçi Leclerc'te. Bunu yapmayacaksın. İkincisi. Yani bilmiyorum, Leclerc biraz böyle zaman geçtikçe evet diyoruz, hep böyle şampiyonluk adayı olarak görüyoruz ama bazı şeyler de bir soru işaretine neden olmuyor değil açıkçası benim için.
Hı hı. Vettel'in puan alamaması herhalde Binotto'nun açıklaması vardı. Böylesine enteresan bir yarışta Vettel'in puan alamaması da, yani burada açık açık diyor ki Vettel kardeşim burada da puan alamayacaksan küfretmeyeyim şimdi.
Aynen öyle. <laughs> Bip.
Bir yarışta şöyle bir şey oldu Kartal. Sürücüyle oylanıyor ya.
Hı hı.
Russell'ı gördük, Perez'i gördük. Bir de büyük ihtimal Survivor'daki Acun'un yarışmaları taktiği Fittipaldi'yi gördük. Büyük ihtimal Fittipaldi'nin Brezilya'daki kabilesi veya işte o getto mahallesindeki arkadaşları SMS atarlarsa atarsın ya Acun'un TV8'de programları, bütün eş dost. Yani programdan 100 bin kazanacak ama mesajlar 300 bin. <laughs> Büyük ihtimal Fittipaldi de öyle oldu bence. Ne diyorsun? Çünkü ya Fittipaldi'ye gelene kadar Ocon var, Stroll var.
Evet.
Bence Sainz var. Sainz bak bu sezon kimse fark etmiyor ama Sainz'ın önü atışları kendini mükemmel.
Çok.
Bak mükemmel.
Çok.
Yani <laughs> Fittipaldi'ye gelene kadar çok adam var yani.
Evet. Fittipaldi'ye gelene kadar bence yani Fittipaldi bu yarışta herhalde en son konuşulacak 3 şey ne diye bana sorsan herhalde Fittipaldi'yi ya 1'e yazarım ya 2'ye yazarım. Fittipaldi'ye gelene kadar o kadar çok şey oldu ki yani.
Oylamaya girmeseydi ben Fittipaldi'yi konuşmayacaktım. Bak Jake Aitken'in konusunu açmayacağım sana. Hoş geldi, hoş gidecek büyük ihtimal. Yani olmayacak gibi duruyor. Yani konusunu açmaya gerek yok. Onları değerlendirmeye şöyle yarış, böyle yarış. Burada bile çok bir fark yaratamadılar böyle bir yarışta. Yani Ocon ve Stroll var.
Aynen öyle.
Mesela Fittipaldi'ye gelene kadar.
Evet.
Yani şaşırttım üçüncülük.
Kesinlikle. Yani Ocon beni bayağı iyiydi yani. Ocon'u hakikaten tebrik etmek lazım ki diğer pilotlara göre bir pit stop eksik yaptı.
Evet.
O da çok enteresan bir detay bana sorarsan. Bu kadar böyle mücadelenin çok olduğu, lastik aşımının çok olduğu bir yerde bir tane az pit stopla bitirmek hakikaten kolay bir şey değil. Lastiklerini saklamak kolay bir şey değil. Ki bu kadar tempo yapılan yerden bahsediyoruz. O yüzden bence Ocon çok daha önde olması lazım. Enteresan yani. Stroll de aynı şekilde. Sainz de %100 sana katılıyorum. Sainz'da şöyle bir şey var. Adam mesela sıralama turlarında 15. oluyor ama yarışı hiçbir zaman ilk onun dışında bitirmiyor. Mutlaka puan alıyor. 6, 7, 8 buralarda mutlaka oluyor. Bence de dediklerine %100 katılıyorum yani. Enteresan bir şey oldu. Bir de Fittipaldi'ye gelene kadar bana sorarsan bir Mercedes'in yani teknikerlerini falan bir aslında ben oyu onlara veririm yani. Gerçekten yarışın kaderini yani yaptıklarıyla ve yapamadıklarıyla adamlar bir şekilde yani damga vuruyorlar ya. İnanılmaz yani. Mercedes'i yenmek için bir kere mükemmel olman lazım. Ama Mercedes gerçekten yarışın kaderini belirliyor ya. Bir şekilde yaptıkları hatalarla veya doğrularla adamlar yarışın kaderini belirliyorlar. Çok enteresan bir takım yani.
Çünkü Fransa'daki Paris Saint-Germain gibi, İtalya'daki dönemin Juventus'u gibi hem kadro kalitesi hem hani mekaniker hem işte sistem olarak diğerlerinin baya baya üstünde.
Evet.
Bir tık iki tık demeyeceğim.
Kesinlikle.
Baya baya üstünde. Kendi hata yapmak sürece yenilmiyorlar, kaybetmiyorlar. Peki Lewis Hamilton olsa bu hatalar olur muydu?
Bence olmazdı. Çok net olmazdı yani.
Ekip bu hafta.
Bence burada çok, çok ya biraz böyle şey sözü vardır ya. At sahibine göre kişnermiş sözü var ya. Sanki öyle de bir oldu gibi geliyor bana. Yani hani buna çok böyle somut argümanlar sana koyamam. Ama Lewis Hamilton olsa işin şekli çok daha farklı olurdu. Hatta bana sorarsan Lewis Hamilton olsa herhalde bir 15 tur kala falan yine alıştığımız gibi Hamilton fişi çekerdi diye düşünüyorum. Russell da gerçekten çok şanssız. Evet. Ama yani bu kadar da kaderiyle de oynanılmaz çocuğun ya. Hiç yani lastik hatası bilmiyorum ya hani 2 senede, 3 senede bir böyle çok enteresan, abuk subuk yarışlar olur.
Hı hı.
Bu Russell'a denk geldi ya.
Evet.
Düşünebiliyor musun? Yani ben, kaç milyon Formula 1 tutkunu var? Herhalde atıyorum 100 milyon kişi izlediyse bunun bir 90 milyonu Russell kazansın istedi ve kazanamadı çocuk. Ya hani olacak bir şey değil. O bir görüntüsü var ya, sonunda yatıyor böyle. Gerçekten harika bir şey.
Evet, onu tam olarak kurguda buralarda bir yerde kullanacağım. Eğer telif sorunu yoksa, ki gördüğüm kadarıyla yok.
Harika.
Birkaç yarış önce de Grosjean'a falan yorum yaptığı yarışta da çökmüştü. Bu sezon böyle pozları verdi. Şimdi sen Kartal birkaç hafta önceki programımızda dedin ki Russell geliyor dedim. Bariz geliyor dedim. Söyledim bize Russell'ı. Ve ben evet Mercedes'e o gün belki seni beni de koysak biz gene herhalde ilk 5'te bir şekilde yer alacağız. Mesela seni beni abartılı Cem Bölükbaşı'nı koy gerçekten o gün yarışa. Çünkü onun bir deneyimi var. O Cem de puan alma kısmına gelecek. Belli ki yani Nakıs, Kvyat ve Gasly alamayacağına göre oralarda. Hani bu ki hayret Kvyat'la bu yarışta puan aldı. Çok şaşırttı beni. Ondan sonra Russell'ın benim hoşuma giden yer Bottas'ı geçtiği yer hatırlıyor musun? Saldırdığı arkadan.
Evet.
Bak bu genç dinamizmi falan değil.
Evet.
Kör cahil geçişi de yapmadı orada. Öyle bir boşluk görüp bak Serhan Acar çok güzel anlattı.
Kesinlikle.
Omuz atarak geçti dedi. Orada o kadar mesela normal trafikte araba sürerken bazen hıyar diye tabir edeceğim. Bazı arkadaşlar olmayacak yere girmeye çalışır sağdan. Ben mesela benim öyle bir fantezim var. Öyle deneyenleri bilerek çizgiyi biraz daha araba sağ lastiği kaydırarak dışarıda bırakıyorum. Mümkünse de çöp kovası varsa çarptırmaya çalışıyorum. Hani buradan da devletten özür dilerim. Hani kamu malına zarardan ama hak ettikleri o. Onu yaptı Russell. Sağa doğru itti, girdirmedi Bottas bak. Bu mükemmel bir şey.
Evet, evet.
Ben Russell'ın geldiğini buradan görüyorum. Sainz sence Ferrari'ye geçecek olduğuna üzgün müdür? Tamamen ismine gidiyor çünkü belli ki. Yani McLaren mi Ferrari mi şu an? McLaren'de gerçekten hiç fena gitmiyor Sainz.
Tabii.
Belki bir tık daha motor kuvvetlendirmesi olsa McLaren tepeye de gelebilir.
Tartışmasız. Hı.
Bangır bangır geliyor. Şimdi burada soracağım soru. Red Bull'un bugün çıkan habere göre Russell'la ciddi ciddi ilgilendiği düşünülüyor. Verstappen Russell nasıl olur?
Valla mükemmel olur bence ya. Gerçekten böyle çok enteresan bir şeye evrilir. Çünkü Albon olmuyor, zorlayamıyor yani. Arada gerçekten bir uçurum var. Verstappen'le Albon arasında. Yani izlerken diyorsun ki hiç bilme. Formula 1'e atıyorum bugün televizyonu aç. İki pilotu de ki bunlar aynı takımda. Hangisi daha iyi sence de? Verstappen'i anlarsın yani. Gerçekten sürüş kalitesi olarak her şey olarak bastırıyor. Ama Russell gelirse işin şekli çok değişebilir. Ama burada şunu kaçırmamak lazım. Formula 1'de dikkat ediyorsan hep her takımın birinci pilotu var. Bir de ikinci pilotu hep daha aşağıda kalan, onu zorlayan.
Evet.
Yani buradaki Russell yan rol olmayı kabul edecek mi? Asıl hadise bu. Çünkü Çünkü yan tarafta şöyle bir şey var.
Etmesi lazım.
Çok egolu bir Verstappen var. O asla yani birinci pilot tahtını asla vermeyecek, kabul etmeyecek bir adam var. Ya orada çok büyük bir ego savaşı olur. Nasıl bu sene Ferrari'de Vettel'le Leclerc'i izliyoruz.
15 sezon öncesine dön, 10-15 sene öncesine dön. Formula 1'de ne olurdu? Bir takım içerisinde iki papaz olurdu. Pilotlar arası bazen yarış öncesi o toplantılarda bile daha oturup konuşmazlardı birbirleriyle. Mesela Ferrari'nin Schumacher dönemini hatırla.
Tabii.
Ben çok isterim mesela. FIA'nın da böyle bir şey yapması lazım. Verstappen'in yanında da böyle genç, yetenekli yıldız adayı. Şimdi Leclerc gelemeyeceğine göre şu an alttan gelen Sainz olabilirdi. İşte Sergio Perez belki tekrar Red Bull olabilir. Görüşmeler olabiliyormuş çünkü galiba. İstiyormuş Red Bull onun da. Russell olabilir. Sonra bakıyorum Kvyat falan çok hafif gelir. Gasly falan çok hafif gelir ona.
Olmaz, olmaz.
Bu 2-3 isim hani Sainz gelmeyecek. Perez ve Russell mesela Verstappen'in yanına orada mükemmel bir ego savaşı, yarıştan sonra birbirlerine kask fırlatmalara kadar gidebilir.
Çok enteresan.
Çok keyif verici bir şey olabilir.
Gider. Bence de öyle. Yani şeyin Formula 1'in şunu kırması lazım. Yarış daha hiç başlamadan herkes ne diyor? Bir Hamilton, iki Bottas, üç Verstappen.
Evet.
Herkesin yani potansiyel olağan şüpheli bu üçü podyum için. Bunu bir şekilde kırman gerekiyor. Bunu kırdığın yarışlarda, bu üçlünün dışına çıkıldığı, podyumun bu üçlünün dışına çıkıldığı yarışlarda her zaman insanlar daha çok keyif alıyor. O yüzden dediğine %100 katılıyorum. Russell gibi, Perez gibi, yani Red Bull'da oraları zorlayabilecek bir kişi kesinlikle gerekiyor bence de. Olursa tadından yenmez bence. Çünkü Russell oraları kesinlikle hak ediyor ve kesinlikle o podyumu zorlayacaktır. Belki üçüncü olamaz ama dördüncülüğün çok büyük olağan şüphelisi olur yani.
Ya şimdi çok küçük de bir Latifi köşemiz var bizim. Hani artık bu bir 30 saniye Latifi'ye değinmek istiyorum.
Adamım.
Latifi'de şöyle bir şey seziyorum. Sen fark ediyor musun birkaç yarışta? Büyük ihtimal yarışın 3'te 2'si geride kaldı, diyor ki ya baba ben burada ne yapıyorum ya? Yani ben burada 50 turu tamam bak fark ettim yani her birkaç yarışta 50 tur bitince şöyle bir şey oluyor. 50 tur geride kalmış lan ben dönüyorum da dönüyorum. Tur yiyorum, o ya durduk yere dönüyorum. Değil mi? Yarıştan çıkıyor bir bak. Kaza yaparak çıkmıyor işte. Hiç fark ettin mi Latifi? Veya ne bileyim bir de Latifi bir anda Serhan Hoca diyor ki sanal güvenlik aracı girdi diyor.
Evet. Nadir.
Sarı bayrak sallanıyor. Bak, Latifi'yi göremiyorum diyor. Latifi'ye bir bakıyoruz. Kenara çekmiş <laughs> tamam mı? Orada duruyor öyle. Ya senin ne oldu? Lastiğin mi patladı? Motorun mu durdu? Ne bileyim. <laughs> Ön tampon mu koptu? Bir yere mi çarptı? Hiçbir şey. Durdu ve çıkıyor. Ve kimse de konuşmuyor.
Çok enteresan bir adam ya. Yani gerçekten seni tanımak istiyorum yiğidim diyor. <laughs> Gerçekten. Ya babası o kadar zengin olunca büyük ihtimal ben şöyle düşünüyorum. Ya bu çocuk batırmasın bizim firmaları falan diye. Al kardeşim sen al bir 20 milyon dolar falan dedi. Takıma verdiler Sofina parayı verdi.
Başka türlü olmaz abi. Bu kadar yani insan bir şey yapar ya, gurur yaparsın, ne bileyim bir tepki koyarsın ya, en kötü bir çarparsın marparsın, hani ben de buradayım ya falan diye. Erol Büyükburç diyor ya, ben saksı değilim diyor ya. <laughs> Ben saksı değilim dersin, bir şey yaparsın abi. Bu kadar mı vurdum duymaz olunur? Hastasıyım ya adamın. Çok çok enteresan bir karakter bence ya. Yani loserlığın <laughs> vücut bulmuş hali.
Son dakikalarımızı Abu Dhabi yarışına doğru geçeyim.
Valla ilk olarak bence Hamilton bir şekilde yarışır. Çünkü büyük karakterlerin en büyük bence ayrışma özelliği bu. Asla başarıya doymuyorlar. Her zaman daha iyisi, daha iyisi, daha iyisi. İkincisi Abu Dhabi'nin ben çok böyle enteresan bir yarış olacağını düşünüyorum. Neden? Birçok pilotun durumu belli değil. Mesela Vettel nasıl yapacak yarışta? Ruh hali nasıl olacak? Bunu çok merak ediyorum. Aston Martin'e geçiyor son yarışı. Aynı şekilde Perez'in durumu belli değil. Ne yapacak?
Evet.
Çok enteresan. Çünkü bu artık son. Yani kendini gösterdin, gösterdin. Buradan sonra ne olacak belli değil. Aynı şekilde ben Leclerc'ten de bir sürpriz bekliyorum burada. Geçtiğimiz senelerde de fena değildi. Neticede Abu Dhabi'de. Leclerc'ten de enteresan bir şey bekliyorum.
Ben bu sezon Verstappen'i hiç beğenmedim. En az 2-3 yarış dışarıda kaldı. Hamilton evet tamam araba faktörü çok büyük ama ya başlarda zorla, başka bir şey de zorla. Hamilton alıp gidiyor. Bu kadar rahatlık verme. En kötü Bottas'a bir üstünlük kur. Bu kadar Bottas eleştirirken ya Ralf Schumacher'ın bile açıklaması var. Ne demiş? Bottas bir sözleşmesi olduğu için mutlu olmalı diye Motorsport Total'e açıklamalar vermiş. Yani senin artık bu sezonu ben gerçekten beğenmedim. Bu son yarışı Verstappen'in ilk üç demiyorum. Net kazanması lazım. Lewis Hamilton olsun olmasın. Kazanıp noktayı öyle koyması lazım.
Yeni biri gelecekse de buranın bir numarası benim mesajını böyle yarışlarda verirsin bana sorarsan. Bunlar hep böyle mesaj verme yarışlarıdır. O yüzden dediğine ben de katılıyorum. Verstappen'in mutlaka mutlaka bir şey yapması lazım yani.
Evet Kartal, süremizin sonuna doğru geldik. Konuşmadığımız bir şey var mı? Atladığımız bir şey senin aklına gelen?
Vallahi o kadar çok şey aslında konu oldu ki benim aklıma gelmiyor. <laughs> Atladığımız varsa da izleyicilerimiz yorum yazarsa önümüzdeki hafta konuşuruz.
Çünkü sırayla gitmeyi düşünmedim. Bu sefer sırayla gittiğimizde bir yerden sonra çıkanlar oluyor, bunu niye konuşmadın diye. Yani ben yarış sırasından başladım. Sürücü sırasından başlayıp oradan genel değerlendirme yapmak daha sağlıklı ve daha güzel eleştiriler aldık bu konuda. O yüzden öyle yaptım. Yani Kvyat ve Gasly'yi konuşmadık şu ana kadar yarışta. Kvyat ve Gasly'nin konuşacak bir yerinin olduğunu düşünmüyorum. Yani ben Raikkonen'ci bir insanım. Bana Formula 1 Raikkonen sevirdi ama yani Raikkonen babanın neyini konuşayım ben? Raikkonen baba buralarda Bahreyn, Sakhir buralarda yarışası gelmiyor. O daha çok buraların biraz alışveriş kısmında diye düşünüyorum. Biraz daha şehri gezeyim. <laughs> İşte kültürel lezzetlere bakayım. Şu Fox'ta çıkan Mehmet Şef var ya, onun gibi biraz bir tık. Jack'le Pietro Fittipaldi'ye de değinecek bir nokta yok. Genç kardeşler. Ağzına sağlık diyeyim.
Teşekkür ederim. Güzel bir program oldu. Bu arada bize yorum yazan herkese de çok teşekkür ederim. Hep çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Umarım bu programı da beğenirsiniz.
Ya benim yakın arkadaş olmamın dışında Acun Esat ikilisi varsa sen öylesin benim için.
<laughs>
Açıkçası seninle birlikte yaptığımız programın da kanalın en çok izlenen açık ara program olması beni ayrı sevindiriyor. Çünkü seninle konuşurken ya bu Formula 1'i konuşabiliriz. Burada bir hani herkes konuşabilir izliyorsan. Buradaki önemli şey muhabbet. Sağ olsunlar muhabbetimize de eşlik eden oluyor. Özellikle Ece'ye çok teşekkür ederiz. Bu iki haftadır uzun yorumlarını atamıyor. Onda bir şişkinlik yaratmıştır. Bu program upuzun bir yazısını bekliyoruz diyelim. Önümüzdeki hafta buluşmak üzere. Padok programının sonuna geldik.